Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bahçeye geldim. Barakamda ufak çalışmalar gerçekleştirdim gene. Böyle gördüğünüz gibi barakanın artık yüzde doksan beşlik kısmı bitmiş durumda. Ufak bir detaylar kaldı. Şöyle içini de göstereyim ben size. Şuralardan fermuarlı bir giriş kapısı yaptım. İki taraflı açılıyor. Şöyle de barakamızın içerisi arkadaşlar. Yerleri parkeden gerçekleştirdik. Bunlar palet. Paletlerin üzerini bu şekilde elimde fazla da bulunan parkeleri çaktım. Gene orada da aynı şekilde. Burada bir stand mevcut. Üst tarafta herhangi kafamıza herhangi bir şey, pislik, şu bu neyse işte düşmemesi için bir file gerdim. Burada gene filemiz var. Onu da şu duvara ve şu arkadaki yere düşünüyorum. Şu an düşünüyorum sadece. İçerisi de böyle. Tekrar göstereyim. Muhtemelen buraya bir halı gibi ya da kilim gibi bir şey sereceğiz. Evet. Burada bizim nanelerimiz mevcut. Nanelerimizi dikmiştik. Burada Nisan ayında dikmiş olduğum e, domatesler var. Tabi bunları e, deneme amaçlı diktim. Yani Ankara'nın ayazına, soğuğa dayanır mı? Yani nasıl olur? Deneme amaçlı diktim. Burada marul yatağımız var. Burada havuç, siyah havuçlarımız var. Hemen yanında patateslerimiz mevcut. Dediğim gibi burayı muhtemelen önümüzdeki hafta, yani Mayıs ayının içerisinde e, çapa motoruyla tekrar bir çapa işlemi gerçekleştirdikten sonra damlama sulama hortumlarımızı artık komple çekip fidelerimizi Bismillah deyip toprakla buluşturacağız.
Ee, şöyle göstereyim. Burada bizim maydanozlarımız vardı şöyle. İki sıra maydanozumuz var. Burada bizim yeşil soğanlarımız mevcut. Hemen onun yan tarafında tohumdan dikmiş olduğum yeşil soğanlar var. Burada ise e, semizotu mevcut. Yani burası şimdilik böyle. E, tabii geç, bir önceki videoları izlerseniz orada buranın nasıl böyle bir harabe olduğunu görürsünüz. Yavaş yavaş toparlıyorum. Ee, az kaldı. Çok fazla bir işim kalmadı. Ee, burada da bizim bezelyelerimiz mevcut. Ee, mısır dikmiştim biliyorsunuz. Bezelye dikmiştim. Burada da fasulyelerimi dikmiştim. Bu bahçede benim şu an için tek eksiğim ee, arkadaşlar şu aşağı tarafa e, lavabo, tuvalet ihtiyacımızı yapacağız. Ee, bakalım nasıl olacak. Ee, muhtemelen gerçekleştireyim. Onu da bu, bu aralar yapabilirsem çok iyi olacak. Çünkü yoğun, malum dışarı çıkma yasakları e, ve salgın hastalık var. Ee, onu da bu hafta gerçekleştirebilirim diye ümit ediyorum. Ufak tefek e, otun parçalarımız neyse onlardan eksik. Şöyle görüyorsunuz, yani burada kesinlikle bir tekrar çapalanması gerekiyor. Bayağı bir otlandı e, toprak. Ne otlanması zaten normal. E, toprağın asıl sahibi onlar çünkü. Toprağın asıl sahibi bu yabani dediğimiz otlar. Arkadaşlar burada benim sera, hobi seram var. Ee, görüyorsunuz. Ee, kavunum, karpuzum çıkmış. Şurada e, kabağım var, bal kabağı. Ee, şurada bizim gördüğünüz gibi domateslerimiz, patlıcanlarımız ve biber fidelerimiz var. Bu biber fidelerini muhtemelen bu hafta fırsat bulursam tek tek böyle viyollere almayı planlıyorum.
Tabi dediğim gibi bu işler zaman isteyen işler. Biz de hafta içerisinde çalıştığımız için hafta sonu da e, dışarı çıkma yasakları olduğundan dolayı çok fazla işi hızlandıramıyorum. Yani bu işleri normalde iki hafta sonu içerisinde bitiriyor olmam gerekiyordu ama e, yasaklar bizi engelliyor. Şimdi arkadaşlar planım, bir planım var. O plana sadık kalmak istiyorum. Ama sizden de ne yapabilirime dair yorum bekliyorum. Nasıl yapabilirim? Yani ben bu toprağa şu an herhangi bir hayvan gübresi karıştırmadım. Ben burada şu an bu sene hayvan gübresi yerine D A P, yani taban gübresi kullanmak istiyorum. Bu sene onu deneyeceğim. Taban gübresini kullandıktan sonraki durumu merak ediyorum. Tabi sıvı solucan gübresi ve N P K'lara, N P K gübrelerden de yararlanıp güzel bir sonuç elde etmek istiyorum. Şimdi barakamla alakalı da arkadaşlar şöyle tekrar uzaktan göstereyim. Tabi profesyonel bir işçilik değil ama en azından yoğun rüzgarı, soğuğu ve yağmuru engelleyecek ciddi bir uygulama oldu. Tabi gördüğünüz şuradaki fazlalıkları falan onları ben daha sonra ayarlayacağım, keseceğim, toparlayacağım. Şuraları kaldıracağım. Şuradan itibaren ve şuradan itibaren birer sundurma tarzı uzatmayı çektikten sonra şu demirlerden buraya da içerideki tavanın çekmiş olduğum gölgelikten çekip artık baraka işini tamamen final ediyor olacağım. Bundan sonra tek yoğunluğum bahçe, bahçe düzeni, çapalaması, yabani otlar, yabani ot mücadelesi, e, sebze hasatı inşallah e, bunlarla uğraşmak istiyorum. Tabi onun yanında da burada o kadar emek verdiğimiz barakanın önünde de e, ailemle birlikte güzel vakitler geçirmek istiyorum.
Önerilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dikkat edin. Hastalıktan, salgından, sosyal temas, sosyal mesafe, sosyal mesafeye dikkat edin. Kalabalık ortamda bulunmayın. Maskenizi takmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.